Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Tufan. Bugün arkadaşlar Minecraft oynamıyoruz arkadaşlar. Bugün e, yepyeni bir duyuruyla birlikteyiz. Arkadaşlar şimdi mesela ben i butonuna bir tane anket açtım. Tam sağ üst köşeden i butona tıklayıp CONCON Craft canlı yayını gelsin mi gelmesin mi e, onu yani söyleyin ve de like atmayı, bir de kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yani arkadaşlar gel, gelmesini istiyorsanız hem bir like atın. Yani arkadaşlar on like'da ben anketi açıp bakacağım. Hangisi daha fazla geldiyse canlı yayınımıza açacağım gençler. Ha bu arada kanalımız bayağı bir yükseldi, yani dört K falan oldu. Dediğim gibi on like'da anketi açacağım, bakacağım. Yani en fazla hangisi geldiyse onu uygulayacağım. Ve de aranızdan iki üç kişiyi yanıma alacağım arkadaşlar. Yani dediğim gibi iki üç kişiyi yanıma alacağım. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu kadardı ve de şu anda yani benim yeni masaüstümü görüyorsunuz arkadaşlar. Şu yani kasa Rampage arkadaşlar. Yani bununla ilgili de ayrı bir video gelecek. Neyse. Ee, dediğim gibi anket açacağım. Her on like'da, bakın on like'da ankete açıp bakacağım. Hangisi daha fazla geldiyse onu yapacağım. Gelsin mi gelmesin mi? Görüşürüz o zaman ve bay bay.
Çırpınırdın qara dara dəniz, baxıb Türkün bayrağına.